Sevgili Son Samuray izleyenleri, Türk Savaş Sanatları ustalarını tanıttığımız serimizin bugün devamındayız ve yine çok değerli bir ustamızı sizlere tanıtma gayreti içerisinde olacağız. Bugünkü konuğumuz Koboz Savaş Sanatları Sistem Kurucusu Selçuk Uğurluel. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Saygılar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikli olarak Son Samuray izleyenleri için kendinizi tanıtır mısınız bize?
Elbette hocam. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. İlk orta lise eğitimimi Eskişehir'de, İstanbul Üniversitesi Otomotiv bölümünde e, yüksek lisansımı, aynı zamanda ön lisansımı düzeltiyorum. Aynı zamanda Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde işletme üzerine eğitim aldım. İki üniversiteden mezun. E, geleneksel bakır işleme sanatçısıyım. Konuyla alakalı birçok kişisel sergimiz oldu. Göktürk A B C'sini okur yazarız kendimizce. Eserlerimizde e, Göktürk kültürünü yansıttığımız için ulusal basında e, yer aldık nacizane.
Ne kadar güzel.
E, kişisel gelişim uzmanlığı, e, biyoenerji, Reiki, masaj, e, internet gazetelerinde köşe yazarlığı gibi tecrübelerimiz devam ediyor hocam. Spor hayatımızda tekvando ile başladık. Tekvando'da e, kat ettiğimiz yolda bizce içimize sinmeyen bir şeyler vardı. Eksiklik bizdeydi mutlaka. Ancak boksa yöneldik. E, boks serüvenimiz devam ederken bir mucize oldu. E, bizi biz yapan hocayla tanıştık. Pençak Slide ve Kung Fu. O zamanlar birlikte siz daha iyi bilirsiniz. Federasyon öncesinde Sabir Kısmen'in eğitimine e, girdik. Kemal Çatallar, Yılmaz Aydın hocalar, hepsine buradan selam olsun. Ölenlere rahmet diliyorum. Ee, bu macerada ciddi anlamda bize savaş sanatının spor salonlarında olmadığını, insanın beyninde, yüreğinde ve yaşam biçiminde olması gerektiğini bize işaret etti hocamız. Yolu gösterdi. Biz bu yolda ilerlerken zaman içerisinde dünya telaşesi ondan ayrıldık. Ancak hala görüşürüz. Yolumuzda ilerlerken okumalarımız bizi tarihe sevk etti. Tarih sevgisi, milli duygularımız hep içimizdeydi zaten.
Savaş sanatlarına farklı bir boyut kazandırmak için, tecrübelerime farklı bir boyut kazandırmak için geleneksel savaş sanatlarına yöneldim. E, bugün e, yer okçuluğu, Geleneksel Türk Okçuluğu Federasyonu'na bağlı, Geleneksel Atlı Okçuluk Federasyonu'na bağlı okçuluk yapmaktayım. Almış olduğumuz eğitimlerde zaten e, bıçak, kılıç, mızrak temelimiz Wushu'dan vardı. Üstüne geleneksel savaş sanatlarıyla beraber eğitimimize hala devam ettirmekteyiz hocam. Öğrenim hayatımız devam ediyor.
Peki değerli hocam, e, şimdi e, ben de yani çok uzun yıllardan beri malumunuz Türk Savaş Sanatları tarihiyle hep ilgiliyimdir. Ama Kobos ismini inanın <laughs> ya kendimden <laughs> utanmalıyım mı nedir? <laughs> Çok yakın zamanda sizinle birlikte duydum. Kobos e, adı ve anlamı nedir? Bu sistem nasıl oluştu? E, biraz bize sistemi e, anlatır mısınız? E, ve tabii bunu anlatırken de tabii ki e, yani şu soruyu da soracaktım. Stili kurma amaç ve gayeniz nedir diye ama işte hepimiz ortak paydada buluşuyoruz. Türk savaş sanatları, Türk tarihi, hepimizin ortak noktası ve paydası bu. Ama Kobos'u biraz bize anlatır mısınız?
Hocam şöyle, e, sizin bu kurma e, gayesini güttüğünüz çatı daha öncesinden de birileri tarafından düşünülüp hayata geçirilmeye çalışıldı. Ancak e, burada isim vermeye gerek görmüyorum. Çünkü kimseyle herhangi bir şekilde e, problemim yok, davam yok. Sadece yaşadığım süreci anlatacağım. E, bu birlikte hareket etmeye çalıştığımız hocalarımızın e, bilimsel kaynakları yok denecek kadar azdı. Araştırmaları yetersizdi. Kurulacak çatıda sen onu ol, ben bunu olayım, makam, mevki kavgaları, çıkar kavgaları vesaireler, e, sporcu ahlakına yakışmayacak davranışlar bizi bu camiadan alıkoydu hocam. Adımızı kirletmemek adına biz bu camiadan ayrıldık. Şimdi yola çıktığımızda bu Kobos ve diğer spor branşlarıyla alakalı kaynakların bize tevdi edileceği söylenmesine rağmen hiçbir şekilde kaynak tevdi edilmedi. Kobos'un Okinawa Karate'nin kökeninde olan Kobijitsu'nun esinlenildiği asıl kaynak olduğu şeklinde bir bilgimiz var. Bu bilgi bilimsel mi? Tartışılır. Çünkü Türk tarihi çok eski ve Türkler e, ciddi anlamda tarih yapmaktan yazmaya fırsat bulamamışlar. Konuyla alakalı kaynakların yetersizliğinden dolayı belli bir noktadan sonra milli hassasiyetlerden dolayı duygusal davranıyor ve işaretlerden yola çıkarak anlam çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu uygun değil. Bu böyle, bu doğru bir davranış değil.
Ancak hasbelkader sistem kuruculuğu görevini üstlendikten sonra ben kendi savaş sanatları deneyimimi Kobos üzerine inşa ettim. Yani şunu açık yüreklilikle söylüyorum. Kobos tar- Türk tarihi savaş sanatıdır. Bu tarihi savaş sanatının bütün verilerini gözlemledim, inceledim. Hepsini stilize ettim. Böyle bir şey yok hocam. Bunu söylersem ben düzenbaz olurum. Net söylüyorum. Kendi savaş sanatları tecrübemi Kobos savaş sanatı altında stilize ederek Türk milletine hediye etmek istedim. Ancak içinde bulunduğumuz bu kurum ve kuruluşlardaki yaşanılan mahkemeliklere kadar düşen olaylar bizi e, bu camiadan alıkoyarak kendimizi geri çekmemize sebep oldu.
Biz o tartışmalı süreci hiç burada gündeme getirmeyelim değerli hocam. Biz Kobos'u tanıyalım.
Lütfen. Evet hocam. Kobos kurulma amacı neydi? Az buçuk bahsettim. Ancak Türk savaş sanatlarının e, köklü geçmişi, gerek felsefesi, gerek, gerekse pratiğini öğrenip gelecek nesillere aktarmaktır. Türk savaş sanatını bir bütün olarak alıyoruz. Burada isim değil. Bu Sayokan'da olabilir, başka bir şey de olabilir. Bu genel kavramı, savaş sanatı kavramını öğrenip gelecek nesillere hem felsefesini hem de pratiğini aktarma isteğiyle kurdum ben bu sistemi. Bu sistemi kurarken de mümkün olduğu kadar tarihi kaynaklara e, inerek çalışmamı düzenledim. Ancak belli bir noktada ayrıma gitmek durumunda kaldım. Şöyle ki Kobos'un sistemi ikiye ayrılıyor hocam. Birincisi spor salonlarında müsabık düzende uygulanılan modern mücadele sporları şeklinde geçiyor.
Yani yani bunu bunun içerisinde tekme, yumruk, gerekiyorsa düşürme oyunları, puanlama sistemi var değil mi anladığım kadarıyla?
İkincisi tamamen hocam bu konuyla alakalı modüler sistemine kadar hazırlamıştım. Elbette karma dövüş sistemi dediğimiz günümüzdeki o çok bilinen karma dövüş sistemini içeren aşırmalar, düşürmeler, yerde kitlemeler, ayakta vuruşlar devam eden bir sistem. Ee, kuralları net olarak belirlenmiş, modüler eğitim programı hazırlanmış bir sistemdi. İkinci kısmı ise tamamen gelenekseldi hocam. Birebir mücadele sistemi içerisinde icra edilen bıçak, kama, kılıç, mızrak ve okçuluk üzerine temellendirilmiş. Üst seviyede de bunların at üstünde icrası, yani Osmanlı dönemindeki sipahilik dediğimiz e, kuruma ithafen en son e, alınan dan seviyelerinde bu eğitimlerin verilmesi ve e, savaşçının kendi yolunda ilerlemesini sağlayacak işareti ona verme esasına dayanıyor.
Yani şunu mu anlıyorum? E, spor salonundaki bildiğimiz modern e, e, dövüş ve o süreci geçti bir öğrenci. Diyelim ki siyah kemeri de aldı ama bir üst kademeye çıkması için, dan alabilmesi için bu geleneksel sistemdeki e, bu e, işte at üzerinde ok atma, kılıç kullanma, bunları da yapması gerekiyor, öyle mi?
Evet. Kesinlikle hocam. Yani siyah kuşağa kadar olan bölümde doğru tespit ettiniz. Spor salonunda yaptığımız mücadele kısmını alıyor. Modern savunma sanatlarını alıyor. Tuğ aldıktan sonra siyah kuşakta sizin tabirinizde dan diyelim biz ona, anlaşılsın.
Evet.
Birinci danı alabilmek için kama üzerine ihtisas yapması gerekiyor.
Anlaşılması için.
İkinci danı alması için kılıç üzerine ihtisas, üçüncü dan mızrak üzerine, dördüncü dan okçuluk, beşinci dan ve üstünde bunların hepsini sipahi, yani yerde yaptığı her şeyi atın üstünde yapabilecek seviyeye gelecek şekilde bu sanatı içselleştirmesi gerekiyor hocam.
Çok güzel. Çok güzel ve enteresan. <laughs>
Teşekkür ederim hocam.
Peki e, değerli hocam, şu anda e, bu sisteminizi faal olarak herhangi bir spor salonunda çalışıyor musunuz? Size bağlı e, üyeler var mı? Siz sanıyorum Eskişehir'de yaşıyorsunuz, doğru mu?
Doğrudur hocam.
Evet.
Doğrudur. Hocam şimdi konuyla alakalı net bir şey söyleyeceğim. Ee, bu söylemiş olduğum bünyesinde olduğum gruptan kur, e, bağlarımı kopardıktan sonra herhangi bir girişimde bulunmadım. Yani çalışmalarımı kendi özel çalışmalarım olarak devam etmekte, özel ders vermekteyim. Savaş sanatları üzerine savunma, self defense üzerine özel dersler vermekteyim. Araştırmalarımı, okumalarımı ve kendimi eğitme sürecime devam ediyorum. Sürekli üstüne koymaya çalışıyorum. Yaklaşık olarak beş yıldır Türk okçuluğuyla ilgileniyorum. Bunun bir dönemi atlı okçuluk olarak geçti. Halen devam ediyor çalışmalarım. Konuyla alakalı elimizden geldiği kadar düşünsel eserler de ortaya koymaya çalışıyoruz. İnşallah yakın zamanda güzel haberlerle e, arkadaşlarımızın karşısına çıkacağız. E, bu sıkıntılı süreçte maddi ve manevi ben ve çevremdeki arkadaşlarım çok büyük sıkıntılar gördü. Böyle oluşumlara artık pek sıcak bakmıyorum. Ancak sizin bu kurmuş olduğunuz çatıyla ilgili umutlarımız var.
Eyvallah. Biz daha henüz o çatıyı e, kur-, kuramadık ama <laughs> öyle bir niyetimiz var bakalım. Bir, e, ben ta- takip ettiğim kadarıyla şey de var değerli hocam, sen yani e, bu işi çok içselleştirmişsin.
İnşallah.
Sanıyorum bir mehter e, takımı grubuyla bir çalışmaların da vardı galiba. Biraz bahseder misin?
Evet.
Evet. Geleneksel Türk savaş sanatları e, da ilgili olan çalışmalarımızın bir cüzünde Eskişehir'de kurulan bir mehter takımı oldu. Mehter komutanı Türkiye'de bir ilk olsun, hücum marşında gerçek bir savaş koreografisi yapalım şekliyle bir düşünce attı. Konuyla alakalı yapılan çalışmalarda bize tevdi edildi görev. Elimizden geldiği kadar biz de arkadaşlarımızı eğittik. Ellerine şimdiye kadar hiç kılıç almamış arkadaşlardı.
Be-, benim değinmek istediğim zaten oydu değerli hocam. Hani klasik bir mehter e, konseri değil de o, e, o mehterin içerisinde e, kılıç oyunu veya kılıç mücadelesini e, bizatihi orada e, şeye getirdiler. Siz söyleyin. Hayata geçirdiler değil mi? Bir savaş oyununu canlı olarak ilk...
Hocam bu Türkiye'de bir ilk oldu. Bursa Kılıç Kalkan ekibi, bütün dostlarımıza selam olsun. Onlar Mehter'le beraber kendi folklorik gösterilerini düzenliyordu. Bu dediğiniz gibi bambaşka bir şey.
Evet.
Hücum marşının en hızlanan bölümünde karşılıklı birebir bir e, savaş mizanseni oluşturuldu ve gerçek vuruşma şekliyle geçti. Ve bu işi yapan arkadaşlarımızın hepsi de kesinlikle e, bu zamana kadar hiç ellerine doğru düzgün kılıç almış insanlar değillerdi. Aldıkları eğitimin hakkını verdiler. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum onlara da.
Eyvallah.
Daha sonrasında geleneksel okçuluk ve atlı okçuluk cüzünde de yine koreografisini ve sunumunu kendi yaptığım bir gösteri ekibi oluşturmuştuk. Bu gösteri ekibinde de yaklaşık olarak elli protokol gösterisine çıktık hocam. E, o da bizim için ayrı bir e, iftihar sebebi oldu. Eksik olmasın.
Çok güzel.
Buradan bu arkadaşlarıma da selam söylüyorum. Emekleri büyük.
Sizin gibi değerli e, Türk Savaş Sanatı e, yapan, çalışan, uygulayan hoca arkadaşlarla görüştükçe tabii bizim de ileriye doğru planlamalarımızda e, belirli idealler ve hayaller oluşuyor. Bunlardan bir tanesini de bugün hem sizle paylaşayım hem diğer bizi takip eden hocalarımızla paylaşayım. İnşallah bir gün gelir de Türk Savaş Sanatı yapan tüm ustalarımızla böyle bir, bir festival yaparız. Ve bu festivalde her hoca arkadaşımız işte biraz önce bahsettiğiniz gibi o Türk Savaş Sanatı mizansenlerini e, bize orada e, canlandırırlar, hayata geçirirler. Kimi at biner, kimi belki işte mehter eşliğinde bir savaş oyununu canlandırır. Bu da şimdi planlarımızın arasına girmiş bir şey. Peki değerli hocam, e, kısaca bahsettiniz ama ben biraz daha detay almak isterim. Takip ediyorsunuz. E, evet, biz de bir Türk Savaş Sanatları Birliği, bir çatısı oluşturma gayreti ve gayesi içerisindeyiz. Bununla ilgili de son kez düşüncelerinizi alayım.
Hocam e, yapmış olduğunuz çalışma veya niyetine girdiğiniz bu çalışma çok ulvi bir çalışma. Türk savaş sanatlarının belki de birkaç adım ötesini düşünüyorum. Çok hayaller kurdum bu konuyla alakalı. Ee, birçok hocamızın bir araya gelerek, birçok konuda mutabık kalarak, yine herkesin kendi stilize ettiği savaş sanatları devam ederken Türkiye Cumhuriyeti'nde inşa edilmiş bir prototip savaş sanatının yeşermesine belki de vesile olacak. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Eğer ihtimalle de devlet kanalından destek alınırsa Türk savaş tarihiyle alakalı bilinmeyenlerin gerçek anlamda bilimsel olarak ortaya dökülebilmesi için bir vesile olacak bu. Tarihe geçersiniz hocam. Hayranlıkla izliyoruz sizi.
Hep birlikte hocam, böyle tarihe geçersiniz derken şimdi hem e, egomuzu yükseltiyorsun bir, aman ikincisi yani orada ben bir açık kapı görüyorum. Tarihe geçersiniz dediğin zaman ben bu işin dışındayım. Kesinlikle tarihe geçeceksek hep birlikte geçeceğiz. Tüm ben Türk savaş sanatı yapıyorum diyen tüm ustalarımız.
Bu konuyla alakalı e, sizin gururunuzun okşamamın mümkün olmadığını biliyorum. Siz zaten e, savaş sanatında gerçek anlamda bunu içselleştirmiş ve yaşayan bir insansınız.
<laughs>
Benim bunu neden söylediğimi gayet iyi biliyorsunuz. Siz bunu yapacaksınız hocam. Ben size bunu yüklüyorum, bu misyonu.
Eyvallah. Hep, hep, hep birlikte.
E, gerçekten isterim. E, konuyla alakalı bu çatıya dahil olma olmama e, biliyorsunuz benim böyle bir talebim yok. E, kesinlikle orada oluşacak e, heyette bulunacak arkadaşlarımızın hepsi elbette birbirinden değerli, kıymetli hocalarımızdır.
Eyvallah.
Buradan hepsine selam ediyorum. Karınca kararınca elimizden gelebilen ne varsa hizmet babında bu anlayış çerçevesi içerisinde e, vücudumuzun her zerresi, ruhumuzun her zerresiyle yanınızdayız hocam.
Duymak istediğimiz e, kelime de cümle de buydu. Peki değerli hocam, son kez e, izleyenlerimiz size nasıl ulaşırlar?
Hocam Selçuk Uğurluel sosyal medya hesaplarımdan bana çok net ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımda telefon numaram da mevcut. Ee, Eskişehir'e yolları düşerse bizatihi misafirim olurlar. Buradan tüm dostlarımıza selam ediyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Bu arada doğum gününüz kutlu olsun hocam.
Aa, teşekkür ederim. Evet, bugün e, Hem kayıt tarihimiz de geçmiş olsun. beş Temmuz bugün. <laughs> Gerçi sıra, sırayla biraz gecikmeli yayınlayacağız bu videoyu ama olsun.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, evet, Son Samuray izleyenleri, çok kıymetli izleyenlerimiz, Türk Savaş Sanatları serimizi bugün e, Kobos Savaş Sanatları Sistemi kurucusu Selçuk Uğurluel hocamızla e, tamamladık. Bir başka programda tekrar sizinle birlikte olmak dileğiyle.